Seni bekleyemedik diye darılmadın değil mi? Arkadaşlar ısrar edince kıramadım. Kusurumuzu bağışla. Yolculuk nasıl geçti?
İyidir.
Ah İbrahimciğim, seni arkadaşlarla tanıştırayım. Muhtar Bey, Musa Bey, Pakize Hanım, Aslı Hanım,
Merhaba.
Memnun oldum.
o da şekerim.
Merhaba şekerim.
Neyin var Fazilet? Durgun gördüm seni.
Yo, iyiyim. Sizde ne var ne yok?
Hiç sorma, karman çorman olduk. Senin anlayacağın kimin şeyi kimin neresinde hiç belli değil. Herkes sırayla birbirine o biçim. Aman bir şenlik bir şenlik, gelseydin de görseydin. Dostlar başına kız, niye gelmedin sanki? Burada sıkıntıdan patlamışsındır.
Seninki de fena değil ha.
Senin de saatin saatine uymuyor yani.
Seninki nasıl? Farklı bir adama benziyor.
Ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi be?
Bırak şakamı!
Durun, rezil olacağız!
Kalbini kırarım sonra, bırak! Kabadayılık ha!
Bırak Ali, bırak gelsin.
İbrahim! İbrahim!
Ne oldu, niye kavga ettiler?
Anlamadım ki şekerim. Bizim bulaşık karıları değişelim mi dedi? Ne dedi senin adamın?
Sen de mi bunlar gibi karı değiştiriyorsun?
Kim bu adam şekerim?
Ben de bilmiyorum ki.
Kıymetini bil. Onurlu, mert bir herif bu.
Tatsız, can sıkıcı bir olay oldu. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Nasıl anlatmalıyım bilemiyorum. Yalnız şurası bir gerçek ki sizlere karşı hatalı davrandık. Yanlış işler yaptık. Hatamızı şu an tamir etmemiz imkansız biliyorum. İbrahim bize kızmakta haklı. Bu iki gün için sizlere teşekkür ederim. Artık serbestsiniz. Kartım. Bir sıkıntınız olursa yardımcı olmaya hazırım. Ararsanız memnun olurum.
Bize verdiğiniz paralar ne olacak?
Önemli değil. Bizi bağışlayın.
Hemen mi gidiyorsunuz?
Evet. Hoşça kalın.
İbrahim, ne yapacağız şimdi?
Sizi şehre bırakacağım.
Seni anlıyorum. Ama böyle şeyler ilk defa gelmiyor ki başımıza. Onurumuzun ayaklar altına alınışı ilk değil ki.
Ortada onur kırıcı bir şey varsa, insana yöneltilmiş bir haksızlık varsa yapılacak tek şey müdahale etmek, karşı koymak. Haksızlığı değiştirmek, yok etmektir. İnsana yakışan bunun mücadelesini vermektir. Eğer bir insan haksızlığı fark ediyor, buna rağmen karşı koymuyorsa o haksızlığı paylaşıyor demektir. Haksızlığı yapanla haksızlık karşısında susan ve haksızlığa direnmesi mümkünken katlanan da aynı derecede suçludur benim için.
Şehir şebeke ceryanının kesilmesi nedeniyle yayınımıza bir süre ara verdik. Özür dileriz.
Teşekkür ederiz İbrahim abi. İnşallah yine karşılaşırız.
İyi geceler İbrahim abi.
Ayrılıyor muyuz şimdi?
Ayrılıyoruz.
Bu gece bende kalamaz mıydın? İznini beraber geçirseydik be anama. Daha 3 günümüz var. Peki. Peki anam. Peki. Hadi eyvallah. Telefonum 49 80 74. Pazartesiye kadar bekleyeceğim.